Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendimi tanıtacağım. Her şeyimi tanıtacağım. <clears throat> E, ilk başta sesimin kusuruna bakmayın. Hastayım. Çok hastayım. Ama yine de size ilk videomu çekiyorum. Ay çok kötü sesim ya. Neyse. <coughs> Evet, arada sırada öksürebiliyorum. Az önce kaydı durdurdum ama biraz yakalanmış olabiliriz öksürüğümde. Hem biraz sesim kötü, hem öksürüyorum. Hem de bazen burnumu çekebilirim. Ya zaten sesimden belli, grip olmuşum. Burnum tıkalı. Ayrıca arada sırada ateşim de artıyor. Neyse. İlk başta kendimi tanıtayım. <coughs> Adım Elvin. Ortaokulluyum. Bu kadar yani. <laughs> Ayrıca şöyle ki şimdi siz bana abone olmak isterseniz, ay pardon, YouTube'da abone olmak isterseniz olun çünkü ben GT, yani geri takip yapıyorum. GT yapıyorum. Ortaokulluyum dediğim gibi. Şimdi benle arkadaş olmak isteyenler için kendi numaramı ve adımı paylaşacağım. Şöyle numaram ve adım. Şöyle daha iyi olur. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu benim numaram ve ismim. Evet. Artık esas aldıysanız ben geçeyim. Şimdi arkadaşlar ilk böyle her şeyimi tanıtacağım arkadaşlar size. İlk başta arabalarımda neler var? Onu başlayalım. Biraz doğru düzgün şey yapamadım. Evet, arabalarıma bakalım. Burada iki tane bisikletim, bir tane kaykayım, bir tane motor gibi bir şey aslında. Bir tane de böyle motorum, diğerleri uçak ve şey, araba yok zaten. Şimdi eşyalarımı göstermek istiyorum. Burada yiyeceklerim var. Oynamak için böyle oyuncaklarım var. Taraklarım var, aynam var. Kitaplarım var. Maalesef müzik aletlerinde bir şey yok. Teknolojik aletim var, bir tane tablet. Şemsiye ve çanta var. Balıklarım var. Şimdi size Hayvanlarımı göstermek istiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle hava atmak için değil. Sadece gösteriyorum. Bakın zaten böyle hemen geçip gidiyorum. Burada çok güzel şeyler. Böyle. Çok tatlı. Böyle böyle. Buradan en sevdiğim benim Buddy oldu. Adını Buddy koydum. Yani zaten gerçek adı da Buddy oyuncak ayıydı. Burada efsanelerim var. Böyle farklı farklı isimler koyuyorum. Canım istiyor yani. İsimsiz kalsın istemiyorum. Evet. Böyle. Şimdi size gidip evimi tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi hemen evime ışınlanalım. 1, 2, hop. İşte geldik. Çok güzel, tatlı. Evet. Şimdi girelim. Ha bu arada ben size şey göstermeyi unuttum. Evimi göstereceğim. Ağaç ev var. Laboratuvar ev var. Pastane ev var. Ve kaktüs ev var. Aa, yanlışlıkla kaktüs evi döndürdüm. Şimdi ağaç eve girelim. Evet, geldim. Burası böyle. Böyle karşılanıyorsunuz arkadaşlar. Burada sallanan böyle oyuncak. Burada küçük trambolinler var. Böyle. Böyle. Burada çadır var. Burada bilmediğim bazı şeyler var. Burası da büyük büyük trambolin. Burası da sallanan oturak. Burası da havuz. Böyle çok tatlı küçük havuz. Evet, şimdi koridora geçelim. Yani ev büyük olduğu için <laughs> bir yer bulamadım buraya. Bu yüzden koridor yaptım. Burada yılbaşı alanı eşyaları var yani. Odamı, ay evimi yeterince yılbaşı şeyi yaptım. Yılbaşı alanı yaptım. Yılbaşı eşyalarını kullandım. Burası yemek yeme alanı. Çok tatlı. Burası da yemek yapmak için alan. Bazı yılbaşı özel böyle mutfak şeyleri var.
Evet, burası salon. Bakın şu koltuk ve bu televizyon ve bir de şu saat hariç hepsi yılbaşı temalı. En sevdiğim ve en beğendiğim ağaç yani <laughs> bu salonda en beğendiğim eşya tabii ki de yılbaşı ağacı oldu. Çok güzel, çok narin durmuyor mu? Böyle burası da süsleri koymuş. Kitap koymuş, tablo koymuş, kar küresi koymuş, mum falan. Bir de burada tablo var. Böyle. Burada da oturaklar, koltuklar. Bir de böyle şeyler. Şurada da çok güzel bir cam kenarında oturmalık alan. Evet. Şimdi yukarı kata çıkalım. Evet, burası çok, çok tatlı. Böyle. Burası kamp alanı. Burada hani oldu da kampa hayvanınızla geldiyseniz hayvanınızı burada besleyebilirsiniz. Su içtirebilirsiniz, yemek yedirebilirsiniz, banyo yaptırabilirsiniz ve uyutturabilirsiniz. Burası yemek yeme alanı. Restoran gibi düşünün. Burası mangal yeri. Böyle. Oturamıyorum. Aa. Evet arkadaşlar, az önce sunucu bağlantısı kesildi. Devam edelim. Burada mangal yapmak için yer. Bu ya marshmallow ya da et şiş. Böyle çok tatlı. <coughs> Evet, burası çadır. İki tane çadır var. Isınmak için ateş. Burada da marshmallow yemek için ay. Ya neyse, marshmallow yemek için. Heh, böyle marshmallow yemek için alan. Burada da oturak böyle. Burayı gösterdim mi bilmiyorum. Evet. <coughs> Şimdi buraya gelelim. Burada kitap okumak için alan var. Mesela alıyorsun kitabını, okuyorsun. Çok tatlı, çok güzel. Burada da ama oyun oynuyoruz. Hem de ders çalışıyoruz. Böyle. Şurada tablolar var böyle. Burası çekim alanı. İstersem oturarak çekinebilirim. İstersem de ayaktayken çekinebilirim.
Evet arkadaşlar. Burası böyle banyo. Her eşyadan iki tane kullandım. Banyo ve pencere hariç. Evet. Burası hem giyinme odası hem de makyaj yeri. Burada makyaj yapıyorsun. Burada boy aynası var bir de. İki tane makyaj yapma yeri, bir de boy aynası. Burada da giyinmek için alan. Arasında perde var. Burası odam. Benim odam. Hani bir arkadaşım gelirse, arkadaşlarım evime geliyor. Onlar da onlarla birlikte böyle şey oluyor. Burası da böyle. Burada da yılbaşı ağacı var. Burası sinema odası. Böyle. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İstediğiniz video fikirleri olursa veya video içerikleri olursa bana söyleyin. Ben hemen çekerim arkadaşlar. Ama böyle biraz şey olabilir. Gecikebilirim. Çünkü bugün Cuma günü, bu hafta sonundan sonraki hafta hafta benim sınav haftam arkadaşlar. Bu yüzden sınavıma çalışacağım. Ama boş zamanlarımda tabii ki sizin istediğiniz video fikirlerini, video içeriklerini atarım. Biraz geciktirebilirim. Biraz online olmayabilirim. Ama yine illaki bakarım her gün arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.